Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba oyunlar İmtihan takipçileri, ben Eren.
Ben de Uğur Can.
Bugün Minecraft Survival. Ne oynuyoruz? Survival?
Oyunları.
Ah be, doğru söyledin yine. Aferin sana. Oynuyoruz. Bir dakika. <laughs> Karıştırdım, neyse.
<laughs> Map'i unuttu gerizekalı.
Turbulence map'indeyiz. Ve hocam benim rotama gidelim kanka karşım, tamam mı? Okey.
Ha, senin rotan vardı değil mi?
Oha.
Aa.
Oğlum benim Minecraft'ım var lan.
Helal. Taş kılıcı alamadım. Helal olsun bana.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Yine öl. Yine öl. Helal.
Yanındayım, ölüyorum diyorum ya.
<laughs> Mal daha demin öldün ya.
Ama çok güzel öldüm yani. Adamı tahta kılıcı var.
E, biz buradan niye bu kadar kendimiz kasa kasa geldik ya?
Hayır.
Kanka zorlama.
Uğurcan adam vuramadı lan.
Tahta baltam var hadi. Bir şey yapabilirim inşallah.
İnşallah ben ölmezsem bir şeyler yapabilirsin. Shit shit.
Aa kestim. Neresin söyle. Geliyorum.
Bizim odadayım. Gel aşkım, sevdiğim. Sen, ben bir de.
Ben.
Kanka yardım et, iki kalp.
Kanka neresin ya? Uçağa gel.
İşte tamam.
Bir tane uçak var ya.
Uçaktayım zaten. Çabuk gel.
Ha gördüm. Öbür taraftan dolaşsana abi. Öbür taraftan dolaş. Girme adam sakın.
Girmişim zaten, 3 kalbim var. Dolaşıyorum. Dolaştım.
S.A.
AS. Ben ready çalacağım.
Asya ben ready çalacağım.
Ya, oha sana vurdum, makro şeyi çıktı. Particle'ın. Yalnız oradan adam geliyor.
Gelsin keserek. S.A. A. A.
Ölüyorsun.
A iki kalp. Evet ölüyorum. Fark ettim. Neyse cici.
Ya işte. Tek başıma kesti adam.
Tüm damage'i ben verdim. Son vuruşları bu yaptı ya.
Alsana şunları. Düşünüyor mu ya?
Oha full set olduk lan.
Şuradaki şeyi adam almış tekrar. Neyse gel. Şuradaki Türkiye'ye gidelim. Bak benim rotam mükemmel rotadır. Benim rotamı hayatında bulursun.
Ha bak ben videodayken daha rahat oynuyorum Eren. Hiç kasma hiç takılma yok ya abi oyunda.
Benim şu an 220 FPS falan diyor da.
Rahat ya. Benim şu an 300 küsür diyor ama. Ben videoda olsam 60'a düşüyor zaten.
Oo falan, ben cidden şu an full setim.
Kanka bana yemek vermen lazım. Gelsene böyle. Şurayı yapalım.
Al kanka.
Ha buraya chest eklemiş.
Orada epic mi var kanka?
Gel göstereyim.
Hangisi epic? Bana da göster de. Ve de arkadaşlar bizim Amerika'da falan <clears throat> bildiğiniz gibi hiç videomuz yok. Genellikle Amerika falan geldiğinde illa ölüyoruz değil mi Uğurcan?
Ya Amerika'da yani epic yok ki map'te abi. Çok az yani.
Var kanka. Var mı?
5-6 tane falan var.
Var. Sen bilmiyorsun.
Ki oraya gitmek. Iron var mı bir tane? Şurada iron sword yapalım.
Yok kanka.
Bak da çıkabilir.
Çıkartalım. Şunu aren çıkar abi, ben öyle olmuyorum.
Tier 2 mu?
Hayır.
Yok.
Sirvanlardan da çıkıyor gerizekalı mal beyinsiz.
Biliyorum da. Tier 2 mu ya?
Buradan da çıkmadı.
Nerede tier 2 oğlum?
Tier 2 aldım oğlum ben.
Ya. <laughs> Desene bari. Abi benim oyun takılıyor bak kasıyor.
Of çıkmadı abi hiçbir şey. Kanka vurma.
Tamam kanka elimle vuruyorum.
Senin yaptığın gibi kılıçla girerim var ya.
Hadi lan.
Ben buna var ya yumrukla vurun diye bu bana gitti kılıçla girdi kesti ya.
<laughs> Ya işte. Ama arkadaşlar bakın insana bir yap vuracağına o böyle eline vur.
O çok iyi.
Yani mesela item düzenlerken bu
<laughs> Havada sektirdim yere düşemedin lan.
çok sinir verici bir şey değil mi arkadaşlar? Siz de biliyorsunuz bunu. Daha sonra kılıçla öldürünce ya abi ya abi tamam özür dilerim abi diyor, ağlıyor sonra. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Biraz daha çok yalan söyledi ki yani daha çok güven kazan.
<laughs> Orada adam gördüm. Şunu keseyim ben. <clears throat> Arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şimdi şey oldu ya. Bu beni şey yapmıştı. Katniss yaptı bana.
Kanka saçmalama diyor. Senin malın yüzüne <laughs> dislike geliyor.
<laughs> Kes. Bir şey.
Ya he he söyle hadi söyleyebilirsin.
Tamam <laughs> o <clears throat> oynuyorduk.
Ha şey diyorsun ha tamam. Tamam.
Hani hocam oynuyorduk ya, sen ben yapma son vuruşu yapma diyordum.
Ha eski bir tane.
Sen yapmıştın Katniss. Daha sonra ben buna kızdım. Dedim çıktım içeriden işte trip attım falan. Bir de çekemedi tripimi.
Sonra trip at.
Her yer trip oldu sonra işte. Bir temizledim, temizledi yerleri falan.
Ben çıkıyorum, videoyu kapat, <laughs> videoyu kapat, videoyu kapat kapat.
Kapatıyorum. Neyse arkadaşlar.
Abi cidden 100 tane dislike gelecek onun.
Görüşmek üzere.
Video ele görüntülemede 100 dislike gelecek yani bak cidden.
Bak.
Bot atacaklar cidden ha.
<clears throat> Tam sus be. İşte Katniss falan attı. Daha sonra bir yere girdim. O da benim elime geldi işte. Acıdı falan bana işte. Ben zaten dedim oğlum ya, dedim işte, dedim çorabımı koklarsan olur.
Oğlum iyice saçmaladın ha. Ne dediğini sen bile bilmiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Çok, çok değişik fantezi neyse. İşte daha sonra yatırdı bana 600 boyutu.
Çorabı kaklarsan çok iyi.
Daha sonra yatırdı bana 600 boyutu. Ben de bir gaza geldim. Gittim. Daha sonra işte bir kere de şey olmuştu. Bir kere daha öyle olmuştu. Uğurcan bütün boyutunu yatırmıştı bana.
Ha mal. <laughs>
Adrenalindeydik. Adam beni bir kesti Uğurcan.
Nasıl var? O çok çoğunlukla adrenalinde oluyor.
<gasps>
Ben bütün bounty'mi sana yatırıyorum, ondan sonra mal gibi ölüyorsun ya.
Ben de sana yatırdım.
Ya da ben ölüyorum yani. Hep o adrenalinde.
Uğurcan ben bu oyun ölürsem video atacağım zaten biliyorsun. Sana bütün boyutumu yatıracağım. Uğurcan gel bak gel. Şu çiçeği vursun. Dur bu değil bak, buna değil. Bak şunu altına vursana altına.
Aa çiçek oluyor lan.
İşte değil mi? Bug'ını ben buldum bunu.
Abi hack açmış oğlum.
Bunu ben...
<laughs> Report.
<laughs> Ay iki ayrım var benim. Ay 9 kişi. Oğlum 3 kişi falan kaldı sanıyorum ha.
Bana bir tane aynen aldım. Aynen. Oyun yavaş ilerliyor şu anda. Baya baya baya.
Ben chest açıyorum abi.
Kanka. Tabii ki nasıl yani şöyle diyeyim sana.
Yine mallık bulacak, hadi söyle hadi.
Tabii ki nasıl farklı şekilde yazılırsın? Tabii ki böyle yazılır ya. Ne, ortaya gelsene mi sen? Ortaya gel ortaya.
Geliyorum.
Geldin mi hadi. Seni bekliyorum.
Geliyorum.
Düşünüyor mu?
Chest aça aça geliyorum kanka. Iron bulmam lazım.
Ben yaptım abi.
Ortanın yanındayım zaten.
Neredesin işte ama.
Göremezsin sen beni.
Çünkü sen Spider-Man'sin.
Ne alaka lan?
Bilmiyorum.
Spider-Man'le ne alaka cidden?
Neyse. Kanka bak. Hani tabii ki böyle yazılır ya. Yani nasıl yazabilirsin? Biraz beyin şey yap. Ne diyorduk lan biz? Beyin sıç bakayım biraz ha. Nasıl yazabilirsin?
Anlamadım ben.
Bak bak hani tabii ki böyle yazılır ya.
Evet. Tabii ki de yazılır. Evet.
Nasıl farklı şekilde yazarsın bu tabii ki?
Sonuçta tabii ki mi yazmam lazım? Sonunda.
Nasıl? Evet aynen. Bu arada kapı çaldı. Çaktırma.
Sen, ben seni koruyayım, sen git aç.
Neyse bir dakika geliyorum.
Korumayacağım. Za. Git öl geber. Umurumda değilsin. Ve aşağıda adam var. Za Eren ölürse çok komik olur. Adam bizi gördü. Takmadı. Şöyle şu şey oraya da adamı görün. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Alo. Alo.
Ha <laughs> tamam, Eren'e gelmiş.
Geldim. <clears throat>
Aşağıda adam var kanka, onu keselim. Crafting yapıyor.
Tamam kanka geliyorum. Nereye lan crafting yapıyor?
Gel gel.
Ha iki kişi var yalnız. Neyse.
Keserik.
Nasıl farklı şekilde yazabilirsin kanka?
Bilmiyorum kanka. Çoksa hiçbir şey anlamadığım için. Ya benim beynim o kadar zorlanma kanka. Gel. Söyle cevabını söyle, evet.
Bekle bir dakika.
Hay mal mikrofon sürüyor ya.
Tamam. Gel, geldim kanka.
Hı.
Geldim kanka. Gel gel gel. Bak şöyle yazarsın kanka. Oku.
Annen.
Ay. Oğlum beyin sıç dedim sana o kadar ama. Tuvalete gitmedi işte, sıkıntı o doğru.
Evet. Hı. Ortalık yere yapmak istemedim kanka. Beyni pis kokuyor biliyor musun? Mal gibi yandım ya. Yürü.
Ya, yandın mı lan sen?
<laughs> Evet.
Tıpsa.
Ben direkt ateşi görünce atlayasım geliyordu.
Ateş mi ula? Ya sen onu mu yapacaksın ya? Yakacak bak yakacak.
Ben adamı kanıma üşendim.
Ben bu adamı keserim de zaten tek başıma da. Bu adam bir gelirse.
He ya he ya.
Gelecek misin? Düşünüyor musun?
Oğlum çanklar 3'te ya. Hiçbir şey göremiyorum şu anda. 4'e alayım bari ya. Hayır, oyun kasıyor.
Öldüm. Şaka yaptım.
Diyorum. T'ye bastın zaten direkt.
<clears throat> Belli. Oha, 4 golden apple'ım oldu.
Am, bir tane ver.
Niye?
Bir tane benim de olsun da.
<laughs>
<laughs>
Bir tane bisküvit ver abi.
Neresin oğlum?
Şey diyeyim kanka, epic açtık yani. Gel sen.
Epic her yerde açtık.
Ya uçağın ilerisinde bir tane epic var ya.
Şu an ilerisindeki Epic. Ha, uçan ya ilerisindeki olan. Tamam, geliyorum. Kanka yarın Fola maçı var.
Gel.
Ne düşünüyorsun?
Ne maçı var?
Fola fola.
Ne lan? Ne diyorsun anlayayım.
Fola fola.
Falan. O ne lan?
Fola bilmiyor tabii amık.
Bilmiyorum.
I love ya.
Şey yani maçla falan hiç fazla alakam yok kanka.
Halı sahada oynuyoruz işte yani. Ha, öğle arası. Biliyorum onu.
Yaktım.
Senin annenin ya bir de ben yandım ya. <laughs> Abi disek atın lan, disek atın.
<laughs> Alamadı da ya. Acıdım, yemin ediyorum bu çocuğa acıdım şu an ya.
Ya oğlum çakmak yaptım Iron'la gitti Iron çıktı ya öf. Abi geber ya geber. Kılıçla vurma hiç.
Ya bir de alamadı ya.
Ya Golden Apple var bari kanka bak ayıp etme.
Uğraşıyorum.
Bu karşı yaptığın Golden Apple var.
Alamadı. Alamadı.
Ya kanka.
<laughs>
Ya abi.
Aldın aldın, tamam. Aldın. Sakin ol.
3 tane Golden Apple var. <laughs>
<laughs> Sıçarım çarkına bak. Benim de 3 tane var aramızda.
Kanka kanka.
Hı.
Bak 1 2 3.
<laughs>
<laughs>
Bak 1, 2, 3, 4, 5. Ay, oğlum 7 kişi kaldı lan daha saat diyorum.
Saat ha saat.
Oğlum çok gülesim geliyor.
Ben adamı aşağı indirmeyelim.
Adam yukarıda.
Bizi keser. Sen daha yeni mi gördün onu?
Kanka yukarıda adam yok ha.
Bu adam bizi keser ha.
Rahat.
Mal bu şey bu abi.
Kanka farkında mıydın? Hani deathmatch'teydik, adam leather set gibi bir şeyde hack'ti, kesiyordu seni.
Abi ya kafa attı ya. Bana kafa atmış. Uf parkur parkur place. Ah.
<laughs> Parkur play.
Parkur place. Senin Iron kılıcını istiyorum dostum.
Hocam o adama da ananı bacım. Öldürdüm ya. Ben ona ok atacaktım ya.
Adam bir kere bile vuramadı.
Çünkü
5 puan geldi oğlum.
o adam kaçmaya çalışıyordu. Hocam adam geldi.
Nereye kaçıyor ya?
Helal pro. Pro.
Aa geliyorum. Aa.
Pro. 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 Gel buraya. Kanka cidden yedim mi onu ya? Öldür beni lütfen.
Oo 20 puan.
<laughs> Eren üzüldü şu anda. <laughs> Git ya. Ha bir de itemleri sen alacaksın ha. Ben öldürdüm lan.
Ya chestplate aldı ya. Yine yakacaktım.
Kanka şey versene, olta versene. Ha, olta varmış.
Yok kanka zaten.
4 tane golden apple oldu abi, sıkıntı yok. Eren'i sattım şu anda.
Ben biraz ok yapayım da bir kişi kanka seni öldüreyim mi direkt ya videoyu garantileyelim.
Hızlandırırsın bazı yerleri ya. Buraya kadar hızlandırmazsın da şimdi hızlandırırsın mesela.
Zaten baskı yediğim yerleri keseceğim videoda. O zaman ben mikrofon kapadım mı?
Bir de aynen. Kapadın.
Tamam güzel.
Senin annen dedi ki işte oğlum neden hiç ders çalışmıyorsun? Ağzına vurayım mı?
Annem gelmedi ki oğlum kafa.
Ha.
Sizi çaldı dedim ya, gerizekalı çocuk. Kanka adam arayalım cidden ya.
Oğlum ya 4 kişi de kaldı. Gel.
Oh adam vurdum.
Gel gel.
Adam değil pardon o. Adam o.
Smoke every day.
<laughs>
Sen kimsin bana adam dediğin lan? Yürü yürü.
Yürürüm.
Uf, oyun kası var. 55 FPS.
Tabi tabi.
Oğlum benim nasıl 55 FPS düşebilir ya? Benim oğlum benim lan.
Uğraşım şimdi bu video 2 GB falan girecek.
Ya mal en kötü 5 GB girer.
Ama bu videoyu ben yine de atacağım.
Neyse burayı hızlandırmış olursun ya.
Ben bu videoyu yine de atacağım. Neden? Çünkü yarın bir bırakacağım sabah. Oh kebap. Öğlene kadar yüklenir.
Ha vuracağına. Böyle dene arada. Benim reflekslerimi kontrol etmiş olursun.
<laughs> Ay.
Aa. Lan yemek at lan, yemeğim yokmuş benim ya.
Al.
Bu mu yemek? Dur al kanka. Yürü. Tamam yeter yeter, kendini aşma. Kanka 4 kalp.
Oha lan chest'te.
10 chest.
Unuttuk lan biz onları. Genellikle buralara kadar gelmediği için video.
Oğlum yani 10 dakika geçmediği için oyun. Ha gerizekalı. Önündeyim, arkasını yakıyor.
Ya oğlum ya.
Pust. Ya.
<laughs>
Anneni ben. Sen sana orta yok.
Sen mi? Oğlum adamlar ortada lan.
Golden Apple değil mi abi o zaman bir tane ya? Çünkü 4.5 kalbim var da.
Oo, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah Allah Allah. Saldır saldır saldır.
Öldü. Şşş. Allah!
Aa öldüm lan, 1.5 kalp.
Nasıl ölüyorsun oğlum?
Yes. Hayır ölüyorum. Hayır.
Kanka o video izlemesin yaptım.
Ya.
Bunu sen yapacaktın ya da ben yapacaktım.
Uğurcan. Ya.
Kimsenin biri yapması lazımdı.
Ya neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Ağlama lan.
Güzel güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Ağlama. Ağlama oğlum. Ağlama lan.
<laughs> Uğurcan dur tamam, sus bak cidden.
<laughs>
Güzel video olduğunu düşünüyorum. Sen Uğurcan.
Bence güzel olmadı. Şaka yaptım. Çok güzel oldu. Güldük, eğlendik.
Siz de bu videoya like'larınızla güzel olup olmadığını belirtebilirsiniz.
Ya bir 1500 like atsanız yeter.
Kendinize iyi bakın.
Ha.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.